Sevgilim özür dilerim. Özür dilerim ya. Oğlumu koruyamadığım için senden özür dilerim. Sahip çıkamadım oğluma. Eğer Mehmetcan'a bir şey olursa ne yaparım ben ya? Nasıl çıkarım karşına? Ece büyüyünce abisine kavuşamazsa ona ne derim? Ama en çok da bizi bir arada tutamadığım için özür dilerim. Ama sana söz. Yani yemin ederim. Mehmetcan'ı bulunca bizi bir daha bir araya toplayacağım. Söz. Çıkacağım karşına. Bildiğim bütün yeminleri edeceğim. Özür dileyeceğim. Gerekirse ayağının altına paspas olacağım ama bizi bir araya toplayacağım. Karşına çıkınca sen de beni affedeceksin. Çünkü öyle bir yalvaracağım sana ki başka çare kalmayacak. Bir daha da hiçbirinizi gözümün önünden ayırmayacağım.
Usta.
Ha. Tamam geliyorum. Seni çok seviyorum. Allah'ım sen bana sabır ver. Tamam, tamam. Telefonum açık biliyorsunuz. Oh.
Ne diyor başkomiser?
Ne diyecek? Arıyoruz, tarıyoruz diyor. Bir halt edemiyoruz demiyor da.
Usta böyle konuşma. Onların da kendine göre yöntemleri var. Ece kaybolduğunda nasıl buldular? Bence yine bulurlar, başarırlar.
Ya bulamazlarsa?
Ya böyle düşünme.
Herifin benimle telefonda nasıl konuştuğunu bir duysan kanka. Psikopat gibi. Her şeyi göze almış oğlum herif. Ölüm bile umurunda değil. Tek derdi benim canımı yakmak. Görüyorsun halim işte, onu da iyi beceriyor.
İçini karartma. Allah büyük. Siz kötü insanlar değilsiniz. Sen iyi bir babasın. Sinem çok iyi bir anne. Kimsenin hakkını yemediniz. Kimseye kötü bir şey yapmadınız. Yukarıdaki bunları görüyordur usta.
İnşallah. Dediklerine zerre kadar inanamıyorum ama. <laughs> İnşallah görüyordur.
Hoş geldiniz.
Bir gelişme var mı?
Gelmenize gerek yoktu ya.
Duramadık şirkette. Ya bütün müşteriler aradı. Hepsi geçmiş olsun diyor.
Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Kanka ben biraz hava alacağım.
Ali Bey nasıl?
Nasıl olsun? Felaket. Çocuğu kaçırıldı. Karısı kriz geçirdi. Sinem içeride yatıyor. Ya insan daha ne kadarına dayanır ki bilmiyorum. Direnmesi lazım ama gün be gün eriyor herif.
Ne oldu kanka?
Ya şu gazeteciler seni soruyor.
Ya sal gitsin Allah aşkına Bülent.
Abi emin misin? Röportaj yapmak istiyorlar.
Kanka görmüyor musun halimi? Ne röportajı Allah aşkına?
Abi bir dinle yani tamam ilk benim de aklıma kovmak geldi ama sonra dedim ki lan herkesin evinde televizyon var. Açıp seyrederler. En azından birileri görür, gider ifade verir, bir işe yarar. Abi başka şansımız mı var? Her şeyi denedik. En azından bunu da deneyelim. Olmaz mı?
Sabah gelsinler bari. Zaten bir şey kalmadı.
Tamam. Sen de git biraz dinlen. Bayağı kötü görünüyorsun.
Zaten bayağı kötüyüm kanka. Karımı mı düşüneyim, oğlumu mu düşüneyim? Ya ben kötü olmayayım da kim olsun? Bir şey diyeyim mi? Ben hiç hayatımda bu kadar da kötü olmadım yemin ederim.
Şu an oğlundan 2 gündür haber alamayan Ali Acar'ın yanındayız. Aslında eşi Sinem Hanım da yanımızda olacaktı ancak rahatsızlandığı için aramıza katılamadı. Ali Bey, öncelikle geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Çok zor olduğunu biliyoruz Ali Bey ancak...
Hayır, ya hayır bilmiyorsunuz. İnşallah da öğrenmezsiniz. Çünkü korkunç bir şey bu. <clears throat> Allah kimseye bu acıyı yaşatmasın. Bizim oğlumuz Mehmetcan bir psikopatın elinde. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Ne içer, ne içer bilmiyoruz. Yani benim tek söyleyebileceğim şey, eğer biraz vicdanı varsa bıraksın onu. Daha o 10 yaşında bir çocuk, hiçbir günahı yok. Hiçbir suçu yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.